Yol çok güzelmiş. Dar, taşlı, uçurumlu mu? Dur, burayı keşfettik. Allah. Yapay zeka ama kazanır.
Yapayım?
Bak ne güzel solda gidiyorsun değil mi aga? Niye sağa geçiyorsun şimdi? Sen bir bana yol versene. Abi arkamdaki itti beni bak. Şu var ya Peugeot. Ben sağdan geçiyorum. Çok hızlı bir araç. Gaza gel bastım gibi. Kaz. Yaz yorumlarda ona göre değerlendireceğim. Kapımı getirir misin? Şimdi ne yapıyorsun?
Yavaş yavaş abi hayran ara sokaktasın.
Gel sokağın abi sen. Yani hayret bir şey. Tamam sen güçlüsün tamam. Modu bayağı hızlı gitmemizi sağlayacak. Peugeot derdin ne kardeşim söyler misin? Bak ben yolumdayım. Peugeot Cargo Focus var mı başka? Çarpmayan araba varsa gelsin. Master gel sen de çarp da tam olsun. Şöyle gidelim. Of.